Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere birini kendine bağlama ritüeli nasıl yapılır onu kısaca özetle size anlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle ritüeli yapacağınız ortam sessiz ve sakin olmalıdır. Kendinizi dinlemelisiniz bu noktada. Daha sonra sizlere göstermiş olduğum ritüeli bu şekilde çizip bağlamak istediğiniz kişinin ismini buraya, kendi isminizi de buraya yazıyorsunuz. Ardından içinizden olmak üzere on bir kere bağlamak istediğiniz kişinin ismini tekrar edip tılsımı hemen yakıyorsunuz. Bir ateşe de atabilirsiniz veyahut da bir çakmak ile yakabilirsiniz. Bundan yana problem olmayacaktır. Kısaca etkilerinden bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Defalarca denediğim ve denettirdiğim bir ritüeldir. Danışanlarım çok memnun kaldılar. Sizlere de paylaşmak istedim. Bu ritüeli yaptıktan sonra kişi genelde çok fazla aramaya ve sormaya başlıyor. Aslında aklına daha fazla düşmeye başlıyorsunuz bu noktada. Sürekli sizi arzulayıp sürekli sizi istiyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten eşler arasına çok uygun bir işlemdir. Sevgililer de yapabilir tabii ki ama hak ve helal olmayan ilişkilerde yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu ritüel sayesinde sevgili arkadaşlar birçok danışanım olumlu sonuçlar aldı. Gerçekten bir ritüeli yaparken eğer inanıyorsanız zaten olumlu sonuç alacaksınızdır. Yine de anlamadığınız yerler olduysa sevgili arkadaşlar yorumlarda bana soru sorabilirsiniz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.